Barabam baram baram. <clears throat>
Gene iki grup var terminalde.
Köşede arabamız var, güzel.
Terminal çıkışına pusu.
<clears throat> Giy ulan. <clears throat>
Unstoppable today.
Dobarladık ya pizzayı yenkede, teşekkürler. Çok şükür. <clears throat> Öksürük kaldı, hallediyoruz.
Kardeşim.
Evet.
Öksürük için ne yapıyorsun biliyor musun?
<laughs> Alıyoruz.
Süt,
Zencefil.
zencefil, zerdeçal, bal.
Zerdeçal. Al. Güzel.
Aynen.
Eksiğim var tete.
Hı?
Karabiber lazım bir de ona.
Yok, karabiber öksürtür.
Öksürtmez asla.
Bunların hepsini böyle ayrı ayrı farklı zamanlarda tüketiyoruz. Ama bana şimdiye kadar gelen en önerilerden en güzeli, bana da en mantıklı geleni, yumurtanın sarısını ve beyazını ayır, hiçbir şey yapma. O kendini
Kesinlikle.
Bu zaten öyle ya.
iyileştirir. <laughs> Müthiş bir şey.
Kesinlikle. %100 katılıyorum bu fikre.
Başka bir çözüm yöntemleri de var da.
<laughs> Bakış açımı değiştirdi. <coughs>
Berkay.
Ha?
Bir başka şeyler de var da onu yayın dışı Osman'a verelim şimdi. Telif yemeyelim.
Evet. Doğru.
<laughs> Telif mi?
Tabii tabii.
O derece.
Sonuçta tabii dünya çapında kullanılan tedavi yöntemleri bunlar Osman. Adam derse benim tedavi yöntemime adım bile geçmemiş.
Öf. Öf. <clears throat> Aleykümselam, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Aldım vallahi. Şimdi yayından sonra onu
Takım drop.
Araba geldi bana.
hallediyoruz o zaman.
Aa, 4 kişi geldiler.
Şaka.
<laughs>
Gerçek.
Ha.
Hayır, numara
Geliyorum.
Vallahi vallahi öldüm ha.
yapıyorum.
Tete düşürürsen direkt bitirsin.
<laughs>
Düşürdüm.
A aynı adam. Bana gelen adam. Ben direkt bitirdim.
Harbiden aynı adam.
Aynı adam abi.
Berkay
İnat aldım
Evet.
işaretimde araba var, araba var.
ya.
Arabayı al kardeşim, hemen koş, beni al. Basıp gidelim bu diyarlardan.
Kardeşim hedefim o. Yapabilir miyim bilmiyorum.
<laughs>
Deneyeceğim.
Ya bu Taygo'da niye böyle oluyor?
Tutmaç sattı diyebilir miyiz ya? Tutmaç sattı diyebilir miyiz bunu da?
<laughs> Net.
Deriz ya. Adamları vurdu az önce. Sinirlendiler.
Yine olsun ya vurdun.
Afiyet olsun tutmaç.
Efendi gibi ölmen lazımdı az önce. Afiyet olsun.
Ne oldu ya?
Sesim bir değişik geldi de.
Allah!
Yok artık.
Oy, ödüm koptu yemin ediyorum var ya.
Allah Allah.
Be Osman kaçabiliyor mu? Ben gidiyorum da.
Berkay bas reportu Berkay.
Direkt basacağım. O hareketli arabada vurdu bir herif.
Yakınmış ama ya.
Berkay.
Allah Allah.
Olsun, ben yine de basacağım raporu.
Şey Berkay diyorum Osman.
Kardeşim arkama bakmadan topukluyorum şu an.
Kardeşim.
Sen rahat ol, bendesin.
Kaç ben arabaya bindim gidiyorum.
<clears throat> 100 metreyi 11,5 saniyede koşuyorum ben. Sıkıntı yok, yakalamazlar bana.
Nereden alayım seni?
Beni alırsın ya şu tepelerden
Alabilir miyim onu?
Şöyle Osman gibi yanına tutma, şöyle gel.
mepelerden bir yerlerden. <laughs>
<laughs> Rotate atayım değil mi öyle mi?
Bakayım. Az olur. Bak şuradan şu şekil.
O da olabilir.
<clears throat>
Geliyorlar Osman bu arada sana.
Nasıl geliyorlar ya, imkanı yok, gelmezler. Ya da hadi baba. Gelsinler.
Ne yaptın?
Gelsinler de bulsunlar hadi.
Pompalı mı aldın?
Samir Uğur hoş geldin.
Çok geç duydum ya.
Aynı adam bu arada. O ilk adam benim öldürdüğüm adam. <laughs> Nokta atışı evi buldu ya benim.
<clears throat>
Aynı ben de
Osman geliyorum sana rotate'le.
Helal.
ortadaki evdeydim, direkt bana geldiler ha.
<coughs> Çok iyi.
İçeriden döndün tutmaç biraz.
Müthiş. Biraz daha az güvenli olan şuraya doğru gidelim. <clears throat> Bunlar hep buraya baskın yapıyorlar yani demek ki o zaman.
Bakalım.
Aa vurdular onu.
<clears throat> Aa, aynen.
Berkay'ı vuran. Düştü.
Bir daha oraya gitmeyelim ya, bu neymiş?
Evet.
Yok yok ya. Bu
Biz
TTS attı bu arada.
PFP'de gitmeyeceğiz
Oy
gitmeyecektik zaten de.
ya.
3 level yelek buldun Osman sayemde.
<laughs> Güzel. <clears throat>
Birileri atlamazsa erkenden.
Evet.
TT kendi sonuna vardı. Uzak rotate'lerden geldim Osman.
Helal. Sefer hoş geldin. <clears throat> Ya arabaya bak.
Dınının
<laughs> Kardeşim bir de bununla geldi.
<clears throat>
Yoldaydı.
Sessizler.
Kardeşim bas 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 bas.
Dön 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 dön.
O zaman tutmaç diyorum ki
Bence o yana gidebilirsiniz Osman.
o yana gidebiliriz.
<clears throat> Yana gidebiliriz. Şuraya gidebiliriz.
Aynen.
Tertemiz.
Şurası daha iyi.
Orası fenalık. <clears throat>
Biraz loot ihtiyacım var benim. Senin yok mu?
Ben okeyim ya, ben iyiyim. <clears throat> Ama lootlayabiliriz.
Tamam, şurası boşsa loot yapalım.
<clears throat>
M249 aldım gene.
Helal tutmaç.
Sana ne lazım tutmaç?
Şimdi Red Dot lazım, bir de ikinci bir silah lazım. İkinci silahım da Beryl.
Ah be, iki tane namlu ucu frenim vardı. Birini size verecektim.
Oh lan. Sniper var tutmaç ama yani bunu almak ister misin bilmiyorum.
Yani sniper.
<laughs> 4x var burada.
Olur olur, sniper alayım, 8x buldum.
Osman.
Nice oh yeah.
Şeyde Apex'te hangi silah oynuyor biliyor musun? Tutmaç.
<laughs>
Flatline'de de bir çıldırıyor.
Carbine oynuyor.
Carbine. Carbine. Hangi silahtı lan Carbine? Diye tam adını söyle.
Evet. Ben de böyle karbin diyor. Diyorum karbin ne? Hangi silah?
301. 301 değil mi?
Ha 301 ya.
<clears throat> Evet.
Bir saat öyle bir silah var mı diye düşündüm.
Evet. Çok güzel ya, ben hep onu oynuyorum.
<laughs>
Karabine mi?
Güzel.
Evet.
Red Dot var mı?
Red Dot X var burada. Var var var.
Aha, Red Dot. Tamam, M249 mini.
Başka bir şey daha değişik bir şey diyordu ya. Başka bir oyun şeye, silaha.
Hepsinin diğer adlarını söylüyor ya.
Contain diyordum o mu?
<clears throat> Hemlock'a bir şey diyordu galiba.
Yok. Başka bir şey diyordum Osman.
<clears throat> Lan. Bir gıcık var gitmiyor.
Hmm. Ne diyorsun, bu yoldan gelen olur mu?
Osman.
Tarayalım mı Osman?
Ekinezya çayı.
Ararız baba. <clears throat> Ya sen arkada öksürene iyi gelir mi yazdın Google'a?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Orada sıradan sayıyor.
Kardeşim bak, sesin kısılırsa da
<clears throat>
turp.
Turboy.
Yok abi.
Turpa böyle oyuk açıyorsun, tamam mı?
Ya.
Falan tamam.
O yok.
Hani böyle dondurmaya böyle yuvarlamak için kaşık kullanıyorlar ya, onun gibi düşün.
<clears throat>
Hani normalde dondurma yuvarlak olmaz.
Tamam.
Yuvarlak bir dondurma yoktur.
Tamam.
Hani Codenames'te
<laughs> Ya.
<laughs>
hatırlarsınız. <chuckles>
Hı.
Allah'ım yarabbim ya.
Sonra içine bal koyuyorsun, tamam mı?
Tamam. Turp bal.
Heh, o bal böyle turpun içinden iyice geçiyor böyle. Kendini bir salıyor, bekleteceksin onu ama dolapta.
<clears throat>
Dolapta da değil ya, normal dışarıda da bekletebilirsin.
Peki. <clears throat> Peki. Geliyor soru.
Sonra onu yiyeceksin.
Hadi gidelim ya, tutmaç. Bas ya. Değil mi?
Nereye gideceğiz Osman? Zaten alan yakın.
Furkan hoş geldin. Aleykümselam kardeşim. Şimdi mesela diyoruz işte süt, zencefil, zerdeçal işte bal, bunları karıştır iç.
Hı hı.
<clears throat> Bunlar yok.
Ne kadar koyayım mı diyorsun?
Karıştırınca mı? Kardeşim bunların bir şeyler artıyor, bir ne bileyim etkisi.
Şu arabayı alalım.
Yoksa ben ne bileyim bir
Sinerjik etkileri yok.
kaşık zencefili ben böyle leblebi tozu gibi <laughs> alsam bir şey olur mu yani?
<laughs>
İçebiliyor, yiyebiliyorsan ye Osman.
<laughs>
Yani varsa öyle bir
Ya, <laughs> maksat combo yapmak mı yani?
sindirim sistemi sende ye yani.
Hani hepsini birlikte.
Hayır, combo değil. Şimdi o mesela ona niye bal katıyorsun? Tadı güzelleşsin diye. Yoksa çok çirkin bir tadı oluyor.
Aha.
Yo, hani kombodan değil o tatlandırıcı, doğal tatlandırıcı.
Hmm.
Aynı zamanda öksürüğe de faydalı zaten.
Okay. Hmm.
Mesela şeker at demiyorum. Neden şeker? Faydalı değil.
Evet. Benim bir arkadaşımın önce şeyi sorayım.
Mesela şeyi yapabilirsin.
Ha, önce sen söyle.
Namlucu freni var Osman. Heh.
Namlucu freni var tutmaç burada.
Olur mu niye takayım?
Ya görüyorsun değil mi Osman?
<clears throat> Ne?
Mini'ye 8x takmış. Yazık 8x'e ya.
Evet. Sende 6 falan mı var Osman değişelim.
Altı verebilirim.
Değiştirsene ya.
Al.
Tutmaç 8x bulur bulmaz Osman'a şarjsız su sunman lazım onu.
Hayır bir de mini de yazık yani.
Ben ne bileyim ihtiyacım yok diyordu bir şeye biraz önce.
Dürbüne.
Ben sandım 8'i de var.
Şartsız şurtsuz laf beni benden alıyor. Dede sen bir şey diyordun. Namlucun görünce bir dikkatin dağıldı.
Sen dedin arkadaşım bir şey dedi diye. Ben de orada durdum.
İşte ben, sen söyle kardeşim, ben ondan sonra soru soracağım size.
Unuttum şimdi.
<laughs> Ya.
Hafıza içinde ceviz çok iyi bu arada.
Şekeri <laughs> ya. Allah'ım yarabbim. Bunları not alın.
Şimdi o ceviz beyin şeklinde ya.
<laughs> Ya yeter. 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 <clears throat> Buraya birisi gelecek mi ya? <clears throat> Şey diyecektim ya, bu şeker bırakma hikayeniz var mı hiç yani şekeri şöyle bir şey oldu, ben ondan sonra şekeri bıraktım.
Evet. Hı. Ben çayı şekersiz içerim dedim, bıraktım Osman.
Net direkt.
Tabii tabii.
Ben çay içmediğim için.
İkinci sınıftaydım. 2012.
Berkay çay mı içmiyorsun?
He.
Ayıp.
Ben de tek şekerli içiyordum. Dedim içmeyeyim ne olacak zaten bir işe yaradığı yok.
<laughs>
Genelde şey oluyor ama. Mesela çayı şekersiz içmeye çalışan sonra çayı bırakıyor şekersiz içemediği için.
Ya bir alışma süreci.
<laughs>
<laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi?
Benim
Doğru. Ben bayağı azalttım yani, çok içmiyorum. Yani iş yerinde sürekli getiriyorlar, içmiyorum.
nasıl ya? Çayı şekersiz içtikten sonra çay datlandı ya bende.
Ama o işte o şeye dayanamayan oluyor Osman.
Ha, o süreci geçebilen seviyoruz, geçmeyen biraz sıkıntı.
O sürece tabii tabii. Kardeşim insan 21 günde her şeye alışır Osman.
<laughs>
<laughs>
Ya bu nasıl?
Allah'ım ya. Of.
Bunların hepsini bir yerlerde oku.
Google'a yazıp vermiş bilgileri veriyor bize ya.
<laughs> Ki YouTube'da herhangi bir kişisel gelişim videosu.
Aynen öyle.
Do it.
Benim <coughs> bir arkadaşım şekeri çok güzel bıraktı.
Buna 21 kuralı denir. <chuckles>
Nasıl bıraktı Osman?
Bir gün üniversitede öğrenci evinde şeker bitti. Baba şeker kim alacak? Şeker alın hadi baba, şeker al, şeker al. Çocuk şeker almaya üşendi.
Sağ ol ya.
Sonra şekeri bıraktı. Tertemiz.
Çok iyi bu arada.
Mükemmel hikaye.
Yani sağlıktan bile daha iyi.
<laughs> Almıyorum lan şeker deyip şekeri bıraktı ya.
Kesinlikle. O kadar takdir ettim ki.
<laughs>
Ben de şeyi bıraktım, bu şey ekmekleri oluyor ya böyle tost ekmeği falan.
Aha.
Bir gün aldım eve bir geldim, içinden çivi çıktı.
Oha.
<laughs> Çivi mi?
Çivi de çakmışlar ekmeğin ortasına.
<laughs>
Kardeşim iyi.
Yok artık.
Ne çıkacaktı? Apartman mı bekliyorsun ya senden lan?
<laughs>
<laughs> Doğru diyorsun kardeşim. Bir daha daha almadım hiç hayatım boyunca ondan.
Allah'ım çivi diyor.
Adamlar sana demir takviyesi de vermiş.
<laughs>
O fiyata.
Allah'ım Allah'ım. <coughs> Yukarıdan bizi mahvederler gibi. Kardeşim biz
Evet.
Ya hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
çıkalım ya şöyle.
Şu bombalar, çatışmalar nerede olduğuna bakıyorum da.
Sonra çayda bıraktı mı? Yok yok. Deli çay içenlerdeniz biz ya. Kankamla çok çay içerdik.
Ya aç karnına içebiliyorum peki? Aç karnına.
Aç karnına içilir ya.
Aç, aç, tok.
Ya aç karnına içince benim midem bulanıyor direkt ya.
Uyurken bile içiyorum.
Aç karnına ben kahve çok içemiyorum ya.
Ben de kahve içiyorum.
<clears throat> Aç karnına.
Allah Allah. Evet.
Ben kahve de içmiyorum.
Allah'ın işi.
İşte bu 21 gün kuralı o yüzden.
Ya sen ne içiyorsun?
<chuckles>
Aha.
Su.
Su.
Nerede Osman? İnşaatta.
Su müthiş bu arada. Müthiş bir şey. Su gerçekten.
Su her zaman içersin oğlum.
Şimdi benim 5 litre suyum oluyor yanımda. Ben onu içiyorum sürekli.
Tertemiz.
Ya ben kahve içmiyordum. Bu iş yerinde sürekli filtre kahve yapıyor arkadaşlar. Her gün vere vere ben de alıştım ya.
Lan gitti diğer tarafa gitti ya.
Ne yapayım? Bağımlısı oldum.
Filtre kahve sevmiyorum ya. Aa yanıyor Osman.
Ya vallahi ben de sevmiyordum.
Osman yanıyor soldaki.
<laughs> Yanıyor.
Çok uzak, çok uzak. Çok uzak abi ya. Düşerse sıkarım ama Osman.
Düşürdüm.
Aha arka, Osman arka.
Osman.
Ne?
Sık.
Osman arkada adam var.
Oh be,
Arka uzak ya.
Boş ver.
sıyırdı lan.
Arkayı boş ver sen.
Arka uzak ya, boş ver arka.
Onları
Ya Osman.
Lan gittiler ya.
arkadakiler hiç yakın değil. Boş ver onları.
Dibimizde.
Ne kadar?
Değil değil. Kimse yok.
Şaka yapıyorum ya. Bilmiyorum.
Dibimizde olsa ben duyardım
Aa,
Ama ses vardı yani.
tutmaç.
teker teker teker. Lastik var.
Şunu mu diyorsun?
Aa oy Osman burada daha güzel görüntü var.
Ha, lastik.
Bak gel.
Bir dakika dur, lastik almam lazım. Ya
Lastik alacağız.
Bu bak.
bırak şarjörü yenileme.
Heh.
Safe mi orası?
Lan.
Biraz daha yukarı.
Safe. Çıkma.
Oh be
Lan.
Kim sıkıyor lan?
Osman.
Bir de eceline somuş.
Nereden sıkıyor lan o?
Oh be.
<clears throat> Değdi lan o.
Canta çarp.
Sen nereye sıkıyorsun Osman?
<laughs> Ya çanta çarptı. Lastik kardeşim.
Şehir alanda değil.
Helal.
<clears throat>
Aldın mı?
Geliyorum.
Aldım.
Manzara güzel diyordun. Nerede, neresi?
Sarıda adam var da safe'deler, çıkmazlar ya.
Hiç bakıyorlar mı böyle? Kesiyorlar mı? Bakayım ben.
Yok, bize bakmıyorlar. Başka yerlere bakıyorlar. Şehirdekiler çıkacak
Oğlum
Aa,
Osman, onlara bakalım bence.
çatıdalar lan. Vururuz
tutmacı
Nereden çıktı?
onları, tutmaç.
manzarası daha iyiymiş.
Ben arabayı alıp geliyorum Osman.
Aa drop. O drop'a gelirler biliyor musun Osman?
Tamam. <clears throat>
Dayanamazlar o drop'a bak.
O drop'a <laughs> yani biz olsaydık biz dayanamazdık ama.
Aha.
O da drop'u kesiyor bak.
Geliyorum.
Aynen.
Berkay'la aynı şeyi düşünüyor. Z'ye bastı Osman.
Ne güzel bir drop düşüyor ya.
İşaretinden sola doğru gittiler ama.
Şehirdekiler ne oldu?
Şu tarafta bir yerde birileri var. Şehirdekileri bilmiyorum.
Allahu Ekber.
Tutmaca
Sıktı Osman, sıktı.
<clears throat> Ha
sıktılar Osman.
Aynen o bana sıktı o dediğin.
orası orası.
Evet tamam işte o bana sıktı.
<clears throat>
Bu şehirdekiler arabayla çıkmadıysa neredeler? Aha bir araba geliyor.
Kafa mı gördüm lan ben orada?
Ya sıkma da şu smoke'takilere bir bakayım ya. Osman şurada smoke atılmış.
Tutmaç şurada aynen.
Ama adam sıkıyor ki ben göremiyorum.
Nasıl lan? Tutmaç lastik, tutmaç lastik.
İşarette.
Gitti.
Aldım mı lastiği?
Yok.
Alamadım.
Araba geliyor. İki kişilik araba geliyor.
Oh be.
Osman geliyor.
Sıkıntı yok.
Öldü o ya.
Durdu. Durmadı.
Ne yapıyor bunlar ya?
Harbiden ne yapıyorlar lan onu?
Yanlış yere gittiler bu arada.
Güzel lastiği aldılar. <laughs> Lastiğini aldım. Ne oldu lan?
Sağa geliyor. Evet, sağa geçiyor.
Osman senin rotasyonundan yapıyor bak.
<laughs> Baş geldiler bunlar.
Osman yani gelecek dedim sana.
Baş sür gidelim kardeşim, gel ya.
<clears throat>
Koşuyor koşuyor Osman şu şeyin arkasında.
Sat sat. Sat Osman.
Bas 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 bas.
Niye gidiyoruz Osman ona?
<clears throat> Maç boş ver, geldiler ya.
İki kişilerdi de ondan yani.
<coughs> At at at
Nereye
Sana
at at.
gideceğiz sorma sahibi Osman?
güvenmedim.
Arkadakiler bize sıkıyor.
Sağ burada biri var.
Buradakiler bize sıkacak. Buraya gitsek adam var.
<laughs> Ya, olduğumuz yer.
Ya niye bıraktık o tepeyi?
Olduğumuz yer alan değildi. Tamam mı? Ve <clears throat> bilmiyorum.
Tamam da azıcık öne alandı. <laughs>
Bir gidesim geldi benim galiba.
Ha burayı iyi, burayı iyi işte.
Oo, çok müthiş bir yer şurası.
Burayı mı? Sağda araba sesi.
Ne bileyim Osman ya. Sağdaki kuma gidelim bari gel.
Araba geliyor.
<clears throat>
Ben de oraya gidiyorum.
Osman'ın mesleği ne mi?
<laughs>
Osman
Game developer.
mesleği kirliliğinden birisini icra ediyor şu an.
Osman.
Maç.
Arkaya çok açığız gel ya. Çukura gel.
Ben bayağı oynuyorum buraya.
Keskin nişancı.
<laughs> Keskin nişancılık.
Çok açığız oraya.
<laughs>
Kiralık katil.
Serseri.
Tepeye yakın Osman duydun. Sağ ve sol çatışıyor. Birini arkalayalım.
Maç sağ çok pis arkalarız lan, gel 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 gel.
Sağ mı vurdu sol mu vurdu? Ama solda da adam var. Şu önümüzde.
Maç ben yapıyorum bir şeyler.
Sağ düşürüyor değil mi?
Sağdakiler vuruyor. Sağdakiler vuruyor.
Tamam sen vur ben de soldakine yaklaşıyorum. Bomba attılar soldakine.
<clears throat>
Bir bomba daha attılar. Allah!
Benim burada.
Biri bu da.
Maç Osman'a bakman lazım.
Yok yok yok. Tutmacın orada biri var. Tutmaç şurada tam işaretimde. Çok iyisin.
Ne oldu? Ben birini düşürdüm. O ne lan?
Aa!
Bir tane daha var orada. Lan tam basmıştım canı ya.
Nasıl lan?
O yedi.
<clears throat>
Body yedi body. Öldür şunu.
Kardeşim info vermezsen. Ulan. Bir saniye.
Helalsin.
<laughs> Gidecek yere.
Benim olduğum yere gelirsen
<laughs> Nereye gitti o?
Bütün sisleri atıyor hari.
Ya adam demek aslan.
Osman solda, Osman solda diyece.
ben şuraya durayım da.
Hayır.
Oy.
Tutmaç sen safe misin? <clears throat>
Safe safe.
Ya besleyeyim de sen gelemezsin ki oraya, gelebilir misin?
Aha adam önünde.
Oy.
Helal, bomba geliyor, kaç.
Ne oldu lan?
Bombadan kaç.
Aa!
Helal lan.
Tutmaç.
Ya azdı gideyim ya.
Ah be.
Bomba.
Tutmaç biraz daha dayansana ya.
O yuvarlanan bomba var ya.
Aa!
Görmedi.
Dur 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 dur.
Nasıl bir körsün sen?
Sıkma ya.
Aa!
Ya ne yapıyorsun? Bas artık şu kiti.
Bas gidi çabuk çabuk.
Mermi yok, 13 mermi var.
Bu seni göremez, merak etme.
Sağında.
Ben gördüm şurada.
Helal.
Oy.
Lan ne oluyor lan?
Kardeşim.
Lan yeter!
Hep <laughs>
<laughs>
Herkes burada ya.
herkes sana
Herkes burada.
Yeter!
herkes sana rastlıyor.
<laughs> Lan 2 kişi daha var ya. 6 kişi kaldı harbiden. Ah be.
Ah. Çok iyi oynadık.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. <clears throat> İlk sprey ya, Allah korusun ne kadar kötüydü ama sonradan toparladık.
<laughs>
<laughs> Ya hasar kasıyorum bugün.
<laughs>
7'den 13'e çıktı.
20 oldu.
13 26. Çok iyi. <clears throat> Ah ulan.